Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ağaç nasıl çizilir diye bir video yapacağım. Ee, şimdi onu göstereceğim size ağaç nasıl çizilir diye. Gördüğünüz gibi burada kağıdım da var. Masada yapıyorum böyle. Ve bu kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen başlayalım. İlk önce böyle. İlk önce böyle. Tamam mı? Sonra şöyle yapıyoruz. Sonra da böyle yapıyoruz. Sonra da şöyle bir üçgen. Sonra da böyle bir V harfi gibi yapıyoruz. Sonra şöyle geliyorsunuz tekrar. Sonra böyle, sonra böyle, sonra böyle, sonra gene böyle, sonra böyle kendisine yapıyorsunuz. Böyle oldu şu an. Sonra böyle şuradan başlıyorsunuz. Böyle üst şeyi arkadaşlar. Durun, olmadı. Çok büyük oldu burası. Burası çünkü çok kadar da büyük değil. Evet. Gördüğünüz gibi böylece ağaç oluyor. Üstten böyle çiziyorsunuz. Sonra böyle, sonra böyle, sonra böyle. Bir de arkadaşlar şurada hani böyle birleştiriyorum ya. Ha, onu aynı hizaya get aynı hizaya getirmeniz gerekiyor. Öyle daha güzel olur. Evet, şimdi ağacımız oldu. Tamam mı? Sonra eğer is eğer istiyorsanız böyle yapabilirsiniz karakter olması için. Şöyle, şöyle, bir de böyle yapıyorsunuz. Bu ağacın bir dalı oluyor. Yani şeyi, burnusu gibi oluyor karakter olunca. Yani böyle oluyor karakter olunca. Ama siz belki yapmaya da bilirsiniz böyle. Ben yaptım. Şimdi e, bunu yaptık ve şimdi gördüğünüz gibi şuradan, tam şuradan başlayarak böyle bir yapıyorsunuz. Böyle bir çizgi yapıyorsunuz. Yapıyorsunuz. Sonra da böyle yapıyorsunuz. Şöyle çalı yapmak için yapıyorum. Bu mesela bir çalı oldu. Tamam mı? Sonra bunun üstüne böyle yapıyorum. Böyle. Sonra şimdi buna da aynısını yapıyorum.
Buna da aynısını yaptım. Sonra e, böyle yeni bir çalı yaptım. Ve böyle oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üstten göstereyim. Aynı böyle oldu. Ee, yani bu videoda güzel oldu. Bu videoya abone, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve yani şimdi böyle de yapabilirsiniz. Anlatayım size. İlk önce şu üstündeki bunu yapıyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Sonra oradan böyle çiziyorsunuz. Sonra böyle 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 yapıyorsunuz. Sonra da işte öyle oluyor. Sonra ağaçtan böyle yuvarlağı yapıyorsunuz. Şu üstündeki ağacın tepesi. Buradan böyle. Sonra şöyle çizgiler çekiyorsunuz. Oraları çalı yapabilirsiniz. Ve böyle de aynısı böyle. Ee, ve e, bu da aynı. Karakter yapmak istiyorsanız böyle oluyor. Yani güzel oluyor. Ve bu videomuz da bu kadar arkadaşlar. Herkese bay bay diyorum. Bay bay.